Evet, bir diğer örneğimiz. Bir diğer örneğimizde şöyle kısa kenar uzunluğu on sekiz metre, uzun kenar uzunluğu yirmi dört metre olan dikdörtgen dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin etrafına etrafına köşelere de köşelere de gelmek şartıyla direk dikilecek. Eşit aralıklarla eşit aralıklarla direk dikilecektir. Dikilecektir. Buna göre bu bahçenin bu bahçenin etrafına en az sayıda direk dikebilmek için iki direk arası kaç metre olmalıdır? Evet, burada da on sekiz ve yirmi dört metreymiş. Şöyle bir dikdörtgen şeklinde bir bahçemiz. Burası on sekiz, burası yirmi dört. Şimdi burada da bunları parçalayacağım için küçükten büyüğe doğru, büyük parçaları küçük parçalara böldüğüm için burada E B O B'u kullanacağım. E B O B on sekiz, yirmi dört. Önce bulalım şöyle. on sekiz, yirmi dört bölü ikiye dokuz bölü ikiye altı, dokuz, ikiye bölünüyor üç, dokuz, üçe bölünüyor bir, üç, üçe bölünüyor bir. Evet, ortak bölenler iki ve şurada üç ortak bölüyor. Başka ortak bölen yok. O zaman E B O B yirmi dört, on sekiz eşittir iki çarpı üç yani altı. Yani bize mesafe altı metre olmalıdır diye bulmuş oluyoruz.
Şimdi bir diğer örnek olarak yirmi dört ve otuz altı litrelik iki bidondaki sütler, iki bidondaki sütler birbirine karıştırılmadan, birbirine karıştırılmadan, karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde ve hiç artmayacak şekilde eşit hacimli hacimli kaplara aktarılacaktır. Kaplara aktarılacaktır. Tır. Bu iş için kaç kap gerekir? Bu iş için kaç kap gerekir? Evet, büyük parçalardan küçük parçaya gideceğiz yine. yirmi dört ve otuz altı eşit hacimli yirmi dört ve otuz altıdan küçük kaplara koyacağımız için yine EBOB kullanacağız. iki bölü on iki, on sekiz, iki bölü altı, dokuz, iki bölü üç, dokuz, üçe böl bir, üç, üçe böl bir. iki ortak bölüyor. iki ortak bölüyor. üç ortak bölüyor. Evet. EBOB yirmi dört virgül otuz altı eşittir ikinin karesi çarpı üç, yani dört kere üçten on iki. Şimdi bidonun eşit hacimli koyacağımız bidonun on iki litrelik olacağını bulduk. Kaç tane bidon gerekli? Onu bulmak için de yirmi dört, yani bunları teker teker buraya bölü-, buraya bölüyoruz. O şekilde buluyoruz. yirmi dördü on ikiye böldüğümüzde şu bir, bir de otuz altıyı on ikiye bölüyoruz. Yani bunun için iki, bunun için üç, toplam iki artı üçten toplam iki artı üçten beş bidon gerekli. Bunu da bu şekilde geçmiş oluyoruz. Evet, aralarında asal sayılara gelelim. Aralarında asal sayılar. Aralarında asal sayılar. Buna da şöyle Birden başka ortak doğal sayı doğal sayı bölenleri olmayan sayılara denir. Olmayan sayılara aralarında asal sayılar denir. Aralarında asal sayılar denir. Örnek üç ve on. Bunların on ikiye bölünebilir ama üç bölünmediği için aralarında asaldır bunlar. Aralarında asaldır. Peki dört ve on aralarında asal değildir. Çünkü bu da ikiye bölünür, bu da ikiye bölünür. O yüzden aralarında asal değildir. Asal değildir. Evet, bir tane not yazalım. Aralarında aralarında asal sayıların sayıların kendilerinin kendileri asal olma asal olma zorunluluğu zorunluluğu yoktur. Yukarıda üç ve onda olduğu gibi on asal sayı değil ama üç ile on aralarında asal mesela. Onun gibi. Diğer bir not yazalım. Bir sayısı her sayıyla aralarında asaldır. Bir sayısı her sayıyla aralarında asaldır. Aralarında asaldır. İki farklı sayı sayı iki farklı asal sayı her zaman aralarında asaldır. Her zaman aralarında asaldır. Yani asal sayılar birbirleriyle aralarında asaldır demek oluyoruz. Sonra ardışık sayılar, ardışık sayılar aralarında asaldır. Da asaldır.
Evet, mesela örnek sekiz ve dokuz. sekiz ile dokuzun ortak bir bölen sayı yok. ikiye bölünür. Bu ikiye bölünmez. üçe bölünür. Bu da üçe bölünmez. Araları da asaldır. Da asaldır. on bir ve on üç. İkisi de asal sayı olduğu için yine bunlar da aralarında asaldır. Evet, şimdi bir de on ve on sekiz sayılarına bakalım. Bunlar aralarında asal değildir. Nedeni de bu da ikiye bölünür, bu da ikiye bölünür. O yüzden aralarında asal değildir. Evet, bir not daha yazalım. Aralarında asal sayılar aralarında asal sayılar pay ve paydaya gelecek şekilde pay ve paydaya gelecek şekilde yazıldığında yazıldığında kesrin sadeleştirilmemesi gerekir. Sadeleştirilmemesi gerekir. Örnek olarak x eşittir on iki ve y eşittir on dokuz sayıları aralarında asal. Aralarında asaldır. Bunları x bölü y diye yazdığımızda yani on iki bölü on dokuz diye yazacağız. Yani böyle yazdığımızda eğer sadeleştirebiliyorsak aralarında asal değildir demek oluyor. Evet, örnek x eksi üç bölü y artı iki eşittir on dört bölü on. X eksi üç ile y artı iki aralarında asaldır diyor. Aralarında asaldır diyor.
Buna göre buna göre x bölü yani y bölü x ya da x bölü y fark etmez. Y bölü x eşittir nedir? Şimdi eğer x eksi üç bölü y artı iki aralarında asalsa, böyle olduğunda aralarında asal olmuyor. Sadeleşmemesi lazım. Sadeleşiyorsa aralarında asal olmaz. O yüzden bunu biz sadeleştirip aralarında asal oldukları şeyleri bulacağız. ikiye ikisi de bölündüğü için ikiye bölüyorum. yedi bölü beş yani x eksi üç bölü y artı iki yedi bölü beş olduğunda aralarında asal olur bu. Bu şekilde olduğunda aralarında asal olur. Yani on dört bölü on olduğunda aralarında asal olmaz. ikiye böleriz. yedi bölü beş diye olduğunda aralarında asal olur. Buradan x eksi üçü yediye, y artı ikiyi de beş eşitleriz. Buradan x eşittir. Neyden üçü çıkarırsak yedi olur diyeceğiz. ondan üç çıkarırsak yedi. Y de eşittir. Ne ile ikiyi toplarsak beş olur diyeceğiz. O da üç. Buradan bize neyi sordu? Y bölü x'i sordu. Y'yi üç, x'i on bulduk. Evet. Şimdi birkaç tane daha not yapıp not yazıp aralarında asal sayıların sayıların EBOB'u EBOB'u birdir. Yani en büyük ortak bölenleri birdir. Zaten birden başka bölenleri yok dedik. Aynı şekilde aralarında asal sayıların ekoku çarpımlarıdır. Çarpımına eşittir. Buna eşittir. Evet. Buradan örnek beş ve on iki için on iki ele alalım. Ele alalım. beş, on iki, ikiye böldün altı, ikiye böldün üç, üçe böldün bir, beşe böldün bir.
Evet, ekok diyelim. Ekok'ta buranın hepsinin çarpımını buluyorduk. ikinin karesi çarpı üç çarpı beş. O da dört kere beş yirmi üç çarpı altmış. EBOB ortak böleni olmadığı için EBOB nedir? birdir. Evet, ortak böleni yok. Ekok'ta çarpımları beş ile on ikiyi çarparsanız da altmış ettiğini göreceksiniz. Evet, bir diğer önemli kuralımız da A ve B doğal sayı olmak üzere doğal sayı olmak üzere A çarpı B eşittir ekok A B çarpı EBOB A B'dir. Bunu da beş ve on iki için yapalım. Yapalım. Neydi ekoku? Ekok beş on ikini yukarıda bulmuştuk. altmış diye. EBOB beş on ikiyi de bir diye bulmuştuk. Bunların çarpımı altmıştır. beş çarpı on iki de zaten altmıştır. Yani yukarıdakini doğrulamış oluyoruz. Evet.